Gönül dağı yağmur yağmur daralınca akar can özümde sel gizli gizli bir tenhada can cananı bulunca sinem yarar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinem yarar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılma, rızasız bahçanın gülü dirilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Gönülden gönüle gider. Yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, gönülden gönüle gider. Yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, gönülden gönüle gider. Yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, gel gizli gizli.
Tebrikler Mehtap. Evet, hemen jüri üyelerimize bir dönelim bakalım. Neler söyleyecekler. Ee, Mehtap'ın annesi rahatsızlığından dolayı gelemedi Hatice Avşar ama hatta şu anda. İsterseniz bir iyi akşamlar diyelim Hatice Hanım'a. İyi akşamlar Hatice Hanım.
İyi akşamlar Osmantan Bey. Teşekkürler ederim. Saygılarımı sunarım size.
Biz de saygılarımızı sunuyoruz. Anneler Günü'nüzü kutluyoruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Star T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Belki kızınıza söylemek istediğiniz bir şeyler vardır Hatice Hanım ya da Mehtap'ın size söylemek istediği bir şeyler olabilir.
Evet.
İlk defa bir anneler gününde ayrı kaldık. Anne bugün bu anneler gününde sana bilezik alamadım ama kusura bakma. İnşallah e, altı hafta sonra senin hediyeni takacağım koluna geldiğim zaman.
Kızım hediye önemli değil.
Anneler günü kutlu olsun.
Sen
Dinliyoruz sizi.
Kızım hediye önemli değil. Senin aslan gibi durman, aslan gibi bir yüreğin var. O bize yeter.
Sağ olasın.
Seni öpüyorum.
Sağ ol anne, teşekkürler.
Seninle gurur duyuyorum ben her zaman. O kadar o şeye karşı rağmen sen yine dimdik ayaktasın ve başımızdasın. Bu biz, sen bizim her zaman başımızın tacısın.
Sağ ol anne, teşekkür ediyorum.
Seni çok seviyoruz biz.
Sağ olasın anneciğim. Sağ olasın.
Hatice Hanım çok teşekkür ediyoruz. Keşke siz de
Canım feda olsun ona. Benim bir canım var, o da benim evladıma feda olsun. Bütün anneler gününü kutluyorum ben.
Anne, anneler günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum. Sağ olasın. Teşekkürler.
Sağ ol yavrum, ben de senin gözlerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Her zaman öyle ol.
Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim.
Gülsün, yüzün gülsün her zaman, beni mutlu et.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
acil şifalar diliyoruz Hatice Hanım. İyi geceler diliyoruz size.
Sağ ol.
Buyurun. Söz jüri üyelerimizde.
Mesela dekor...
Ayakkabılara hiç bir şey söylemeyin Armağan Bey. Çünkü biraz...
Böyle pazarlıkla olmaz bu iş.
Çünkü <laughs> e, ayağımdaki çoraptan dolayı kayıyor.
Gladyatör gibisin.
E, demin bacaklarım ikiye ayrılıyordu arkada koşarken. E, yemin ediyorum bu ayakkabı kaydı.
Peki bak, sen kaç haftadır bu sahneye çıkıyorsun?
Düşüyordum az kalsın. Evet, çok, çok oldu. on dört, on sekiz, oo.
Çok o ben de biliyorum. Galip Ela'dan beri buradasın zaten. Ha.
Evet, oo, baştan beri.
Peki niye bir kere orada hazır olmuyorsun da devamlı koştura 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 geliyorsun?
Yok, biz şimdi arkada Adnan'la kaynatıyorduk, oturuyorduk.
E işte.
<laughs>